Ben sizin çay işinize karışıyor muyum? Çayın demine memine burnumu sokuyor muyum?
Bana kalırsa sen birazcık dolaş.
Yok, canım çay çekti.
Oğlum ocak kapalı görmüyor musun? Benimki de laf işte. Nereden görecek gündüz vakti yarasa.
Ocak kapalıysa siz ne yapıyorsunuz burada? Ocağa bekçilik mi yapıyorsunuz?
En iyisi biz büroya geçelim. Buyurun Sevda Hanım. Siz de burada ocağı beklersiniz, olur mu?
Memurlar gidiyor, Sevda Hanım geliyor. Sonra Sevda Hanım'la Portatif Bey büroya geçiyorlar. Hayrola Portatif, ne iş?
Benimle konuşacağın şu önemli mevzuyu çok merak ettim. Hadi artık anlat.
Merak etmeyin, anlatacağım. Şimdi biliyorsunuz babanızla Nazmiye abla şey ediyorlar.
Birbirlerini seviyorlar.
Birbirlerini seviyorlar da ikisi de birbirlerine açık açık yani babanız açık açık diyemiyor.
Naz, Nazmiye Hanım sizi seviyorum diyemiyor.
Ha, onu diyeceğim işte. E Nazmiye Hanım da ona diyemiyor.
İyi ama bunlar bizi ilgilendirmez ki.
İlgilendirmesine ilgilendirmez ama onların mutlu olması da bizi sevindirir, öyle değil mi?
Herhalde.
Nazmiye abla... Ne lan?
Hiç. Kontrol. Siz bana bakmayın, konuşun konuşun, sohbet edin.
Nazmiye Hanım babanıza evet diyecek ama galiba sizden çekiniyor.
Neden benden çekinsin canım?
E belki babası, babanızla evliliğine bozulursunuz diye.
Çok saçma. Ben Nazmiye ablayı çok severim. Dünya tatlısıdır.
Madem öyle bize şimdi bir görev düşüyor. Onların birbirlerine açılmalarını sağlamalıyız.
Hüseyin haklı. İkisi de çok tonton canım. Ama bu işi nasıl becereceksiniz? Çok merak ediyorum.
Sen dışarı çıkar mısın?
Canım ben öyle geçerken uğradıydım. Kontrol.
Peki biz ne yapabiliriz ki?
Bir yerde okumuştum. Kıskançlık sevgilileri birbirine bağlarmış.
Sen de ne çok şey okuyorsun Hüseyin.
<laughs> Ne yapayım, Nemrut Mevlut durmadan okutturuyor.
Çok okuyan mı bilir, çok gezen mi?
Oğlum bela mısın sen? Çek git şuradan. Utanmıyor musun kapı dinlemeye?
Bir güvenlik birimi olarak burada neler olup bittiğini bilmek benim asli görevim.
Çok iyi anlaşıyorsunuz.
Çok iyi anlaşıyoruz da biraz ukala. Ukala olmasa daha iyi anlaşacağız.
Lan yarasa seni öldürmeyeceğim biliyor musun?
Niye?
Hayvanları öldürmeye kıyamam da ondan.
İşte buyurun. Ukala.
Kalkalım mı? Çok geç oldu. Babam erken gelirim demiş.
Kalkalım yolda konuşuruz. Nazmiye ablaya öyle bir plan kuracağım ki... Kıssak kıskançlıktan çatlayacak. Artık babanıza da naz yapmayacak.
Nasıl becereceğiz? Çok tehlikeli olabilir yalnız.
Bolsun, görevimiz tehlike. Aha, portatif ona da bir formül bulur. Kalkalım.
Hadi bakalım.
Hmm.
Bir şey alır mıydınız efendim?
Ee, Hüseyin. <laughs>
Şemuz.
Buyur baba.
Bey bir Hüseyin çek.
Hüseyin yenir mi?
Portatif Hüseyin.
Ha bizim Hüseyin.
Ha, portatif Hüseyin.
Evet, Hüseyin gelmedi mi?
Gelmesi lazım.
E gelsin o zaman bir şeyler ısmarlar. Sağ ol.
Abi merhaba Hüseyin abi, arkadaşım geldi seni bekliyor.
Sağ ol. Afiyet olsun beyler. Baba merhaba. Merhaba.
Oo, nerede kaldınız ya? Hoş geldin.
Ya kusura bakma Vasfi Bey ya. Bu Mahmut'un dükkanı kapatmasını bekledik ondan.
E geldiniz ya, mühim olan o.
He. Ne alırdınız efendim? He. Tamam baba, kafana göre bir şeyler yap işte. <laughs>
Yeşilliği bol olsun.
Lan oğlum sabahtan akşama kadar dükkanda yeşilliğin içindesin. Çayıra salacağım seni ha.
Salak, o yeşilliği satıyoruz, yemiyoruz.
Tamam tamam, ben bir şeyler yaparım size.
<laughs> Sağ olun. Ee, nasılsınız Mahmut Bey oğlum?
Ee işte öyle yaşayıp gidiyoruz.
Ya ne güzel akıl ettin de beni buraya davet ettin.
<laughs>
Ne vakittir kapı dışarı çıkmıyoruz.
Unuttum söylemeyi. Birazdan Gül Hanım da gelecek.
Aa, bizim Gül Hanım mı?
Sizin Gül Hanım da aslında benim Gül Hanım.
Bana bak, kafayı çekip de Gül Hanım'a saldırırsan vallahi senin kemiklerini çıtır çıtır kırarım.
Yok yok, söz veriyorum, çok az içeceğim, şu kadar.
Ha, benden söylemesi.
Yok yok, bak çok uslu duracağım.
Aa.
Abi çok güzel koç yumurtası var, ister misiniz?
Sağ ol koçum, istemez.
Başka bir şey ister misiniz?
Yok baba sağ ol. Yeter bunlar şimdilik. Sonra.
Ay merhaba. Çok geç kalmadım inşallah.
Efendim.
Ay bu ne zarafet.
Hoş geldiniz.
Merhaba Vasfi Bey. Ay Vasfi Bey'in de olduğunu duyunca hemen bir taksi atlayıp geldim tabii, ne yapayım?
Aman efendim, teşekkürler, teşekkürler.
Ay sağ olun. Mersi. Ay ne zarafet bu böyle. <laughs>
Ne içersiniz Gül Hanım?
Ben Vasfi Bey ne içiyorsa ondan alayım.
İyi de benim içkiyle pek aram yoktur bilirsiniz Gül Hanım.
Yo Vasfi Bey amca, şimdi su koyuvermek yok. Hep birlikte şarap içeceğiz. Şemuz oğlum getir bakayım şu şarabı.
Dur abi.
Hay Allah.
Zaten hazırdı abi, bilirim sen şarap içersin.
Ee,
Biliyor musunuz artık böyle meyhaneler bulunmuyor. Eskiden vardı bunlar. Çok severim ben böyle yerleri.
Ay ben de bayılıyorum buralara. <laughs> E, buyurun.
benim en sevdiğim yerdir zaten, buradan çıkmam. <laughs>
Bu, buyurun.
Hep söylersin vallahi.
İnşallah ben de seveceğim.
Hadi bakalım.
Bir kere daha geldik.
Şerefe, şerefe.
Efendim, sağlığınıza Gül Hanım, buyurun.
Sağlığınıza Vasfi Bey. Yani böyle arada sırada dışarıda yemek yemek çok güzel oluyor. Vallahi bütün gün o dört duvarın arasına tıkılıyoruz. Hapis gibiyiz.
He, haklısınız. Şeyi Mevlüt Bey'le Nazmiye ablayı da çağıracaktım ama nedense birdenbire unuttum.
İyi ki haber vermemişsin. Böyle baş başa olmak çok daha güzel. Öyle değil mi Vasfi Bey? Sağlığınıza.
Öyle mi Gül Hanım?
Öyle ya, ikimiz baş başa olsak daha da iyi olur.
Pardon, anlayamadım Mahmut Bey.
Anlamamanız normal. Çünkü Mahmutça konuşur. Tercüman lazım.
Hadi Vasfi Bey, durmayalım.
Biraz süratli gitmiyor musunuz Gül Hanım?
Ay çok rica edeceğim. Sizli bizli konuşmayı bırakın. Bana gül deyin. Vasfi.
Gül.
Sağlığına.
Ben de gül diyebilir miyim?
Heybeli'de her gece mehtaba çıkardık, mehtaba çıkardık. Sandallarımız neşe dolar, zevke dalardık, zevke dalardık. Bravo, bravo Gül Hanım, bravo.
Ay siz şey yaptınız teşekkür.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Abi resminizi çekebilir miyim? Tabii çek. Şöyle ikisini çek, ikisini.
Hadi Gül Hanım, buyurun, bizi çekiyorlar.
Hadi Vasfi Bey.
Yarasın efendim.
Ay ay.
Ama Gül Hanım.
Ya portatif, bu oyun çok tehlikeli gibi geliyor bana.
Nazmiye abla resimleri görünce çok bozulacak.
Peki Gül Hanım'ı nasıl razı ettin bu işe?
Çok zor oldu ya. Yani rica ettim, ısrar ettim, yalvardım, yakardım. Dedim ki onların mutluluğu için dedim. O bir şakadır dedim. Sonra kendisine izah ederiz dedim.
Bu portatif senden korkulur ha.
He, benden korkulur vallahi.
Günaydın çocuklar.
Günaydın Nazmiye abla, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Günaydın Nazmiye abla.
Günaydın, günaydın.
Buyur otur bir çay iç.
Ay yok canım, yukarıda içeyim çayımı.
Aman canım yukarıda ne var işte, otur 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 burada çay.
E hadi içeyim bari, ne yapayım?
Otur, ablama bir çay ver. Vereyim bir çayımı.
Hadi versin.
Gel çantanızı alayım Nazmiye abla.
Aa, niye alma, burada kalsın canım, ne yapacak?
Yok yok, o cici çantaya çay may dökülür.
Ay dökülsün canım, ama zaten eski çanta.
Yok alayım.
Aa, ekmeğe de zam gelmiş çocuklar.
Aa, sahi mi, ver bakayım. Allah Allah.
Aman canım sen sonra okursun, ver de ben okuyayım, ne olacak?
Aman Nazmiye abla ya.
Evet, çayınız var. Buyurun Nazmiye abla.
Buraya gazete okumaya mı geldin sanki?
Mersi, sağ ol.
<laughs>
Aman pek de güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Dün akşam hep kulağınızı çınlattık.
Bana da haber verseydiniz ben de gelirdim.
Eh, keşke hepiniz gelseydiniz.
Felekten bir gece mi çaldınız?
Ne bir gecesi. <laughs> Çok güzel bir gece çaldık tabii. Eh, bakın resimlerimiz de var.
Ya. Bakayım bakayım.
Babanın meyhanesine gitmiştik.
Niye bana haber vermediniz?
Benim de haberim olmadı.
Ya biz yani öyle planlı programlı bir şey değil, öyle tesadüfen oldu işte. <laughs>
Maşallah çok güzel eğlenmişsiniz.
Vasfi Bey'i görmeliydiniz. Bir eğlendi, bir eğlendi. <laughs>
Belli, burada görüyorum. Gül Hanım da pek keyifliymiş.
Eee şişe bu, içkide dur, şey, aman içki bu, şişede durduğu gibi durmuyor tabii. İşte ne yaparsınız, bazılarını bayağı etkiliyor.
Haklısın. İnsan dostunu düşmanını ya içki masasında ya da yolculukta çok daha iyi tanır. Çantamı ver çabuk.
Şey yapayım.
Çok kızdı. Vallahi bu işin boku çıkarsa seni duman eder ha.
Şimdi ben nereden bilebilirdim bu kadar kızacağını ya? Hep Vasfi Bey'e madem bu kadar şeyi vardı, niye bunca zaman naz yaptı?
Meblah.
Adı geçen meblağın İmar Bankası şubelerinden birine...
Ya. Günaydın.
Günaydın.
Mevlüt Beyciğim, bir sigaranız var mı?
Aa, var. Hayrola güzelim, sigaraya mı başladın?
Ee, Nazmi abla, mide ilacı var mı sizde acaba?
Ne o? Dün akşam içkiyi fazla mı kaçırdınız?
Aa, nereden anladınız?
Suratınızdan belli oluyor. Hüseyin'e söyleyeyim de ikinize birer kahve yapsın. Zannederim iyi gelir.
Nerede içtiniz?
Hüseyin'in hep gittiği bir meyhane var ya, hani Sadık Beyleri de götürmüştük. İşte oradaydık.
Yani aşk olsun size. İnsan haber vermez mi bize?
Aman canım, salaş bir yer. Köpek bağlasan durmaz.
Aa, niye ben orayı pek severim?
Ben de.
Ben yukarı kata çıkıyorum. Arayan olursa arşive bağlasınlar.
Niye bu kadar sinirli?
Can nereden bileyim ben? İlahi Nazmiye abla.
Vallahi öyle, ilahi Nazmiye.
Ya Nazmi ablanın durumuna ben çok üzülüyorum.
Ne oldu ki Nazmiye ablaya?
E ne oldu diye soruyorsun canım, kadın çok bozuldu. Hüseyin, vallahi vazgeçerim bu işten.
Hı? Olmaz, ok yaydan çıktı bir kere ya.
Ya Gül Hanım nasıl olur da siz bu Hüseyin'in aklına uyup da bu işlere girişiyorsunuz? Vallahi aklım ermiyor.
Bırak bırak bırak.
E canım iyi olur zannettim, böyle olacağını nereden bileyim?
Vasfi Bey ne yapıyor?
En çok da onun durumuna üzülüyorum. Garibanın hiçbir şeyden haberi yok. İkide bir de geliyor. Ay bu Nazmiye Hanım niye böyle sinirli diye bana soruyor.
Ah.
İnşallah bu işin sonu kavgayla bitmez.
Gitmez. Heh. Yap şu Naci Bey'in Nescafe'sini de götüreyim, gene parmağı zilin üstünde kaldı.
Tamam tamam yapıyoruz işte.
Ay benim çalışmam lazım. Vallahi çok moralim bozuk çocuklar. Ne yapacağız bilmiyorum.
Vallahi ikinizin de yardımcısı olsun.
Aman be, kırk yılda bir iyilik yapalım dedik yani hepiniz kafama ekşidiniz ha.
Aa, anlaşıldı. Ben gidiyorum büroya çocuklar.
Tamam, koy şunu Nescafe'sini de götüreyim.
Tamam.
Bir kahve içirtmediler be. Nazmiye abla buraya geldi mi? Ne olacak? Evet, öylesine sordum işte.
Sen benim söylediklerimi anladın mı?
Anladım tabii. Çay isteyene gazoz verilmeyecek. <laughs> Hesabı isteyen dövülmeyecek. Memurlarla laubali olunmayacak.
Ve de ukalalık edilmeyecek.
Evet.
Ayrıca soğuk kahve de getirilmeyecek.
O kadar konuşursak soğur tabii.
Ay, lütfen tepemde dolanıp durmayın Vasfi Bey.
E bu ithalat raporlarını arıyorum sultancım, hiçbir yerde bulamıyorum.
E, Gül Hanım'a sorsanıza, o bilir.
Aa ben bilmiyorum.
Ay midem, çok fena midem. Çok, çok, çok geçmedi bir türlü yani.
Eczaneden bir koşu gidip ilaç alayım mı?
Ay yok sağ ol, istemem Mevlütçüm, sağ ol.
O kadar içki içerken düşünseydi. O lokantanın yemekleri de bir garip zaten. Çok salaş bir yer. Orada ne yemek yerim ne içki içerim.
Nazmiye abla beni Naci Bey'e şikayet etmiş.
Yok ya.
Vallahi demediğini koymamış biliyor musun? Yani eline geçirirse beni bir kaşık suda boğacak.
Bir kadıncağız yerden göğe kadar haklı.
O zaman biz de planın ikinci kısmını uygulayalım. Ya Nazmiye ablanın yazısı kolay oldu da Vasfi Bey ağları bir açık yapıyor bir kapalı yapıyor ya. Cem. İmzası nasıl oluyor? <laughs>
Afiyet olsun Mevlütçüm, afiyet olsun.
Yemekte pek bir şey yemediniz Vasfi Bey.
Biliyorsun midem işte daha iyileşmedi, bir çorbayla geçiştirdim artık.
Aman dikkat edin, bir daha öyle içkiyi fazla kaçırmayın.
Ay nerede, nereden? Ama gene birisi bu masayı karıştırmış, hiç sevmem böyle şey. Aa.
Sizi bugün kırdığım için özür dilerim. Kusura bakmayın. Nazmiye.
Vasfi Bey, ben Naci Bey'e imzaya çıkıyorum. İmzalatılacak evrağınız var mı?
Ay.
Vasfi Bey.
Efendim.
Naci Bey'e imzaya çıkıyorum. İmzalatılacak bir şey var mı diye sordum.
Daha imza var var var, ben de gidecektim zaten, beraber gidelim.
Öyle mi? Peki.
Ha, Vasfi Bey, rica etsem şunu da götürür müsünüz?
Efendim. Aman evladım, aman evladım, tabii, tabii.
Zahmetler olacak. Sağ olun.
Aman koşun koşun.
Sevgili Nazmiye Hanım, sizi kırdığım için üzgünüm. Beni yanlış anladınız. Çiçekçinin önünde iş çıkışı buluşalım. Sizin Vasfiniz.
Mevlüt Bey, bana bir sigara verir misiniz?
Hayrola, yine efkarlandınız galiba.
Yok canım, bu efkardan değil, keyiften. Keyif sigarası. Hmm.
Oldu olacak üstüne bir de kahve söyleyeyim.
Çok iyi olur. Kendine de bir tane söyle. Çünkü senin borcun vardır. Bu da benden olsun. Hadi.
Tamam.
Kayfeleriniz. Buyurun Mevlüt Bey.
Ha, bana verme. Vasfi Bey'e ver.
Siz istemişsiniz.
Aman sen karışma canım. Buyurun Vasfi Bey.
Ama sultanım sen kendinize söylemişsiniz.
Aman canım ne fark eder? Ha ben ha siz.
Bir de karar verseniz.
Çatlayın.
Mahmut Bey!
Aa, hoş geldin. Ne haber ablacığım? E, ne istersin, ne vereyim sana? Bak bir, mis gibi kokan güllerim var.
Yok istemem.
E, o, o zaman isterseniz size kırmızı karanfillerden vereyim. He. Hem fiyata da bir şey yaparım, merak etmeyin.
Şey, ben ben çiçek almaya gelmedim. Vasfi Bey'le burada buluşacaktık da acaba gördünüz mü diyorum.
Şu sizin büroda çalışan kır saçlı Vasfi Bey mi?
Aa, evet evet. Sırf buralarda gördünüz mü desem bilmiyorum.
Bunda utanacak ne var Nazmiye abla? Biz bizeyiz.
<laughs> Şey diyorum ben Nazmiye abla, biz bu doktor beyi tanıyor muyuz?
Hiç sanmam. Çok eski bir arkadaşımdır. Aynı okulda okumuştuk.
Şimdi bakın Nazmiye abla, pek karışmak gibi olmasın ama yani biraz düşünseniz diyorum yani kimdir bu adam, neyin nesidir, nenin fesidir, hırlı mıdır, hırsız mıdır, cimri midir, kumarbaz mıdır, içkici midir? Hayır biz bir araştırsak diyorum.
Ah, ben tanıyorum ya.
İşten ayrılmanızı isteyen biri bence bencil sayılır.
Ay Nazmiye abla, bu bey seni paran için sevmiş olmasın?
<laughs> Ay ilahi, benim nerem zengin canım.
Ee, Nazmiye abla çok şık giyinmişsin. Hayrola bir misafir falan mı bekliyorsun?
Aa, yok yok, misafir beklemiyorum. Pek misafir sayılmıyor zaten. Ah, bu gelen doktor bey olmalı.
Ee, biz gidelim.
Gidip kapıyı açayım ben. Aa, yok vallahi kırılırım. Doktor beyi tanımanızı istiyorum çünkü.
Yok yok gidelim.
Aa, yapmayın lütfen.
Portatif, otur. E, doktorla tanışmış oluruz, fena mı?
Ya çocuklar çok kararlı görünüyor. Ne yapacağız?
Canım size ne?
Size ne olur mu ya? Aa, şey yapalım.
Ha.
Doktor bey Nazmiye ablayı durmadan kötüleyelim. Tamam mı? Şey deriz, bunun dört tane çocuğu var deriz. Dördü de gayrimeşru deriz.
Şey, şimdi Nazmiye ablanın alkolik bir kadın olduğuna inandıralım onu.
Saçmalamayın canım.
Ay esasında ne yapalım biliyor musunuz? Daha önce iki adamla evlenmişti. Onları öldürdü, satırla doğradı, hapislerde çürüdü diyelim.
Ha, hatta hapiste de esrara alıştı deriz.
Siz benim ne dediğimi duymadınız galiba.
Ya peki buna inanır mı?
E, İnanır inanmaz, ne yapalım işte söyleyeceğiz. Yalandan kim ölmüş?
Doktor beyciğim buyurun. Sizi mesai arkadaşlarımla tanıştırayım.
Efendim merhabalar. Bendeniz Doktor Vasfi.
Aa, bu bizim Vasfi Bey.
Kendisi.
Siz aynı zamanda doktor musunuz?
Evet.
Ne yapacağız şimdi?
Tedavi olacağız.
Aa, Hüseyin.
Portatif.
İyi olacak portatifin doktoru ayağına gelir.
Peki nasıl anladınız? Neyi? Oyunumuzu.
Ben söyledim.
Ne hakla?
Kız tarafı olarak bunu yapmak benim en doğal hakkımdı. Hem Nazmiye ablanın daha fazla üzülmesine dayanamadım.
Erkek tarafı olarak da senin kemiklerini kırmak benim en tabii hakkım.
Aa, kavga yok canım, yapmayın Allah aşkına.
Nazmiye abla düğün ne zaman?
Çiçekler benden.
Çaylar da benden.
Şarkı da söylerim ben.
Aa, niye sen şarkıları söylüyorsun? Ders alan benim. Ben söylerim şarkıları.
<laughs> Ay durun çocuklar, düğün de nereden çıktı? Kim söyledi size?
Siz, Sevda Hanım.
O da oyunun bir parçasıydı.
Nasıl olur sultanım? Ben de gerçek sanıyordum.
Ama nasıl olur?
Aa, lütfen üstüme varmayın. Düşünmem lazım.
Ay. Ay.
Ay.